Samanyolu Galaksimiz tam bir yamyam. Yani diğer galaksileri tüketerek büyüyor. Ancak o da kendisinden daha büyük bir galaksi olan Andromeda ile çarpışıp birleşmeye mahkum olabilir. Galaksi çarpışmaları normal olaylar olsa ve NASA bu çarpışmanın milyarlarca yıl içinde kaçınılmaz olduğundan şüphelense de yeni araştırmalar Andromeda hakkındaki mevcut bilgimizle gelecekte böyle bir çarpışmanın hala kesin olmadığını savunuyor. Aslında yaklaşık yüzde elli olasılık var. Disk şeklindeki sarmal gökadamız bir gün Samanyolu'nun iki katından daha büyük olan Andromeda ile çarpışırsa ne olacağını merak ediyor olabilirsiniz. Gökbilimciler böyle bir kozmik çarpışmanın dev ve yumurta biçimli bir gökada yaratacağını öngörüyor. Peki Samanyolu'nun yıldız ve gezegenlerine ne olur? Dahası dünyanın kaderi ne olur? Böyle bir galaktik çarpışma kulağa hoş gelmiyor. Sonuçta bu nesneler en azından yüz milyonlarca yıldız, milyonlarca kara delik ve muhtemelen trilyonlarca gezegen barındırıyor. Varsayımsal olarak dünya gibi katı bir gezegende dursanız felaket kaçınılmaz olur muydu? Neyse ki hayır. Galaksiler çarpışır çünkü akıl almaz miktarda yer çekimi barındırır ve birbirlerini çekerler. Northern Arizona Üniversitesi'nde astrofizikçi olan Diego Munoz, bir galaksinin ömrü boyunca kendisi kadar veya daha küçük bir galaksiyle karşılaşmasının çok olası olduğunu söylüyor. Ancak Güneş sistemi bundan büyük olasılıkla neredeyse hiç etkilenmeyecektir. Bunun önemli bir nedeni uzayın devasa büyüklüğü. Uzaydaki yıldızlar arasında çok büyük mesafeler var. Delaware Üniversitesi'nde gezegen bilimci olan Sally Dodson Robinson şöyle açıklıyor. Güneş bir kum tanesi kadar olsa ona en yakın yıldız birkaç kilometre uzağında yer alırdı. Bu, bir galaksi birleşmesi sırasında bile yıldızların karşılaşması ihtimalini çok düşürür. Dahası, yıldızlar ve güneş sistemleri daha büyük galaksinin çekim gücüyle boy ölçüşemez. Güneş sistemleri tıpkı sistemimizin Samanyolu etrafındaki yörüngesini her iki yüz kırk milyon yılda tamamlaması gibi galaksinin çekirdeğinin etrafında yörüngede döner ve galaksiler birleştikçe birbirlerine çekilmezler. Ancak daha eski galaksiler arasındaki çarpışma, galaksilerin gazları çarpışıp yoğunlaştıkça bazı yıldız aktivitelerine yol açabilir. Ortaya çıkan ağır gaz bulutları çökebilir ve bu da yeni yıldızların oluşumunu sağlayabilir. Yani bu olur ve gözlemleyebilecek kadar şanslıysanız unutamayacağınız bir havai fişek gösterisi izlersiniz.